Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Yanımızda bugün Kuzucuk var. Geçenlerde bir tane video atmıştık biliyorsunuz. 6000 beğeni istemiştik Kuzucuk ama 6000 beğeni gelmedi o videoya. Ne söylemek istersin? Oyundan düştü, dayanamadı çocuk, anasını satayım ya. Dur gelir şimdi.
Ha, geldim.
Geçen çektiğimiz videoya 6000 beğeni gelmemiş Kuzucuk. Ne düşünüyorsun? Söyle ya. İçinden gelen her şeyi söyle.
Ya bence bu video gelecek. Bak bu video bence 6000 like gelecek. Bak görürsün.
İnşallah Kuzucuk, inşallah gelir. Arkadaşlar bugün yerel sohbetteki insanlarla Kuzucuk'la beraber 2vs2 atacağız. Abi yanında Kuzucuk var. Yenilme ihtimalimiz %0 diye düşünüyorum. Değil mi Kuzucuk? Bak gülüyor falan, görüyorsunuz.
Aynen öyle.
Tamam o zaman sen mi adam yani ben mi adam bulayım, sen mi bulacaksın yoksa?
Sen bu sen.
Ben mi bulayım? Tamam. Hazırlan o zaman. Sen hazırlan. Bu üstündeki kıyafet ne? Sen Kuzucuksun, kendine gel. Değiştir bunu. Ne bu?
Ama SC'de bu şekilde oynayayım. Yargılatıyorum ben SC'de.
Yok Kuzucuk, sana böyle şeyler yakışmaz ya. Yok ben yakıştıramadım. Bilemiyorum. Yine de karar senin. O zaman ben bir hızlı şekilde adam bulayım. Heh, işte bu ya.
İşte bu be! İşte bu!
Kuzucuk dediğim budur abi. Oldu şey. Tamam bak şu an çok iyi. Ben de maskara takayım dur.
Maskara nasıl? Maskara nasıl?
Oy çok iyi çok. Ben de maskara taktım Kuzucuk. Şimdi gelsinler. Tamam ben hemen adam bulup seni çağırıyorum.
Gelsin bari.
Tamam bekle. Arkadaşlar burada videoya kısa bir ara veriyoruz. Çünkü size çipil.com'dan bahsetmek istiyorum. Hızlı, güvenilir ve ucuz bir şekilde sizler de gelip buradan alışveriş yapabilirsiniz. Tabi başta PUBG Mobile olmak üzere diğer oyunların da alışverişini yapabilirsiniz. Gelin hep beraber PUBG Mobile'in UC fiyatlarına bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere UC fiyatları da bu şekilde ve şu an sitemizde ay sonuna kadar geçerli bir indirim kodumuz var. Sepette %5 indirim sağlayan bir kodumuz. Gelin hep beraber size şu şekilde göstereyim. 578 720 620. Buraya kendi ID'nizi yazıyorsunuz. Kupon ekte DJ5 yazıyoruz. Bakın arkadaşlar ne kadar indirim sağladığını sizlere şu şekilde göstereyim. Açıklama kısmında bulunan linkten gelip sizler de alışveriş yapmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar yerel sohbete gelelim. Mardin değil. Mardin'dekiler tehlikeli şimdi. 2 vs 2 o da biz sizden demiş. Tamam olur olur, hiç sıkıntı yok. Al bizi, yeter ki al. Bir takım al beni. Selamünaleyküm.
Uuu Sezer abi.
Efendim.
Aleykümselam. Abi vs atalım.
VS atacağız.
Kuzucuk geldi. Kuzucuk.
Benle Kuzucuk ikiniz. Okey misiniz?
Okey. Abi.
Tamam. Ben sizi bekleyeyim.
<laughs> Okey.
Kabul edin isteği abi. Bir şey diyeceğim, benim oyunum mu siyah?
Abi sil baba.
Tamam değilmiş. Kuruyorum odayı, gelin. Hadi hızlı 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 hızlı. <laughs> Ya Kuzucuk sürüm dans atıyor. <laughs> Ulan Kuzucuk ya. Tamam. Gel bir odaya. Odaya gir. Evet. Abi Kuzucuk. Hadi bakalım Kuzucuk. Arkadaşlar aranızda abone olmayan varsa abone olup lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Biz de Kuzucuk'ta bir yargı dağıtalım. Oy baksana şu ikiliye ya. Hadi bakalım maç başladı. Bakalım Kuzucuk'la beraber.
Hadi bakalım.
Hadi Kuzucuk yenelim şunları. HS'si var birinin.
Gelelim bakalım. Aa,
Biri öldü. Diğeri de önünde. O beni vurdu. Helal. Süpersin be Kuzucuk. Süpersin ya. Oğlum Kuzucuk sen ne yapıyorsun ya? Sakin ol biraz.
bir şeyler yapıyor, bir şeyler.
Acan helal, süpersin.
Kuzucuk ben çıkayım, sen tek başına oyna.
Da uçurduk. Olur.
Olur mu? Tamam çıktım. Diğerinin de canı yok.
Neyse sezer abi.
<laughs> Kuzucuk biz de deriniz yani, şimdi onu bir söyleyeyim sana diyecekken öldüm anlatayım.
Ultiyi açıyorum. Ultiyi açıyorum hazırsın.
Aç bakayım ultiyi. Hazırım. Tamam vurdum birine. Süpersin be kuzucuk. Keşke senin gözünden de olsa ama yapacak bir şey yok. Solundan biri geliyor.
Onu diğer videoda söz.
Tamam.
Diğer videoda kameram da olacak, haberin olsun. Arkadaşlar görecek yüzünü.
Oo, oy ne diyorsun ya kuzucuk, kameralı bir de. Çok iyi. Helal süpersin. Sola, diğeri de soldan oynuyor.
Çok iyi.
Tamam öldü.
Killing spree for the blue team!
Atladım.
İyisin abi.
The blue team is in the lead.
Tamam onu da vurdum.
Ben çıkarım artık yani. Ben gerek kalmadı.
<laughs>
<laughs>
Oo ikisi beraber oynadı. İkisi de solda kuzucuk. Solda oynadım ben. Ha canı yok. Oha. Tamam bu da öldü. Kuzucuk ne yapıyoruz biz?
Okay.
Çıkın çıkın. Bir şeyler yapıyoruz.
Base'ten çıkamıyorlar sanki ya. Eyvah vuramadım.
Killing spree for the blue team!
Son iki mermiyle es attım.
Nasıl vuramadım oha.
Hayır. Of canı yok. Aa vuramadım. Öl artık ne olur. Ne olur öl.
Canı bir.
10 mermim kaldı. Nerede? Base sapını duydum tamam. Ama öldü bu. Şundan bir mermi alayım. Bak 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 eğim koymuş. Aa bir canı var kuzucuk. Süpersin. Yukarıda biri.
The blue team is heading to a perfect win!
Helal. Bir an ikisini vurdum sandım da ölmemiş diğeri. ESAB'si var soldakinin. İkisi de solda, dikkat et. Tamam öldü biri daha. Arkalayacağım diğerini.
Önümde.
Tamam. Öldü o da. Bu da bitti. Aa vuramadım.
Half of the match is over. Blue team
Çok iyisin abi.
Oy.
is in the lead.
Vallahi kuzucuk da biz yenilmeyiz ki abi. Kuzucuk da beraber biz yok abi, bizi kimse yenemez kuzucukla beraber. 3 maç atacağız arkadaşlar, haberiniz olsun. İlkini kazandık. 2 tane daha atalım bakalım. Çocukların lobilerine gidip tebrik edelim öncelikle. Dur neredeler?
Abi.
Efendim?
Abi o kadar heyecanlandım ki vallahi elim ayağıma dolaştı.
Elinize sağlık abi.
Eyvallah, sizin de elinize sağlık beyler.
Elinize sağlık.
Kuzucuk çok fena oynadı ya.
Abi bir tane popülerlik atlanı kal. Kuzucuk çok iyi
Popülerlik mi atayım?
Çok iyi oynadı.
oynuyor abi. Helal olsun.
Tamam.
Evet.
Attım. İkinize de atıyorum. Dur.
Elinize sağlık, çok iyiydi.
Senin de kuzucuk.
İyi biz kaçıyoruz. Var mı başka bir isteğiniz?
Yok abi.
Hoşçakalın, bay bay.
Yok abi.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Sen de sağ olsun.
Kuzucuk.
Bir dakika.
Sezer abi.
Efendim.
Geliyorum, bize 3 S atsana.
Sen kimsin?
Ben kuzeniyim abi.
Kuzenim misin?
<laughs> Kafasını çekeyim.
VS mi istiyorsun?
Evet abi. Evet abi.
Benle kuzucuğu yenebileceğinizi sanıyorsanız gelin atalım. Sıkıntı yok.
Gel lan.
Hadi geliyorum abi.
Tamam gel. Doğunu da al gel. Gel.
Gel bakalım.
Gel gel.
Doğrudan çağırıyor
<laughs> Tamam abi.
Bekliyorum.
mu?
Çağır bakalım.
Çekiyorum.
Oğlum kuzucuk bunlar.
Ama geldiler.
Kuzucuk bunlar bizi yener, biz çıkalım. Kaç kuzucuk. Tamam Zoli'ye istek attım.
<laughs>
Kabul etsin, şey yapayım. Başlayayım. Kuruyorum odayı hemen. Tamam geldiler. İkinci maçımıza da geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Yerel sohbetten normalde oynayacaktık da kuzeni iddialıymış gibi konuştu böyle. Yok 3 ES falan şeyler dedi de ama sıkıntı yok. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Biz de rahat. Kuzucuk yenmesinler bizi kuzucuk. O kadar övdük. Baksana oğlum adamların şu kombinlerine.
Abi sakin ol ya. Öldürürüz öldürürüz yeneriz.
Bak o zaman ne giyiyorum? Kuzucuk bak ne giyiyorum?
22-8.
Bak.
Bir bakalım. Ya beyler öldünüz siz. Bakın ne geliyor.
Bu.
Siz gene bir tehlikeye girdi. Patlayacak şimdi.
Birisi o oğlum harbi sağlamlar. Helal kuzucuk süpersin.
Sağlamlar sağlam.
Biri yakında mı pusuyor lan?
Oha.
Kuzucuk biz de deriniz. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Mermi nereye gitti benim? Çok uzaktayım, yardım edemiyorum.
Marked a location.
Süpersin.
Bir vuramadım onu.
Tamam sıkıntı yok. Oğlum çok iyi support diyorsun lan kuzucuk.
Yapıyoruz bir şey.
Onun canı az, onu vurursun sen. Saldım sana. Oğlum ne ara sağ tarafa geçtin? Vurdun mu onda? Helal, süpersin.
Sizler abi yaparsın.
Oğlum ikisi de <laughs> beraber oynadılar ya. Canları az ey kuzucuk, vurabilirsin.
Sezer abi orta açar mısın bir kez? Sadece bir iki kez. İki tane leş al geri kapat.
Açayım mı? Tamam. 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 Yapıyorum hemen kuzucuk senin için. Diğerinde canı az solda.
Abi ilaç diyorlar.
<laughs> İkisi bana oynuyor kuzucuk.
Abi geri kapatabilir hileyi.
Ben geri kapattım kuzucuk. Anında kapattım bak. Baya iyi oynuyorlar bu arada. Sağlamlar gerçekten.
O zaman ben de birazcık bu.
Sen de aç. Sen de aç bakayım kuzucuk. Canaz onun vurabilirsin. Helal. Diğeri nerede? Oo, oo. Canım azdı ama canım az.
Vay.
Canım azdı kuzucuk. Yani yoksa biliyorsun.
Tamam kardeşim.
Helal.
Watch out!
Canazdı mı?
Sezer abi şuraya bak.
Tamam öldü.
Biri solda, diğeri de sağda. Sıkıştım ben burada, öldüm.
The blue team in the lead.
Oğlum kuzucuğa bak ya. Canavar canavar.
Nice nice nice.
İkisi de solda da galiba. Geldim. Baksana <laughs> kuzucuğa. Ulan ya. Süpersin ya sen. Sen nesin ya?
Nice nice nice.
<laughs> Al. Canım yok. Gelme gelme gelme. Sağdakinin canı yok hey kuzucuk.
Killing spree for the blue team!
Onu da vurursun, onu da vurursun. Oğlum sen nesin?
Okay.
<laughs> Ya bu çocuk oynuyor ya.
Ben neyim lan?
Bu çocuk gerçekten oynuyor ya. Onun da canı az kuzucuk, onu da vur. Arkada support'u var ama dikkat et.
Hadi Ersan abi.
Oğlum ne oldu bana, oynayamıyorum ya. Kuzucuk açabileyim. Açabilir miyim ya hile izni varsa?
Aç aç aç, hile aç.
Açayım mı? Tamam açtım. Şimdi izle kuzucuk.
Watch out.
Canı yok, canı yok, canı yok.
Half of the match is over.
Yukarıda biri.
Size pusuyorlar abi belki.
Tamam geldim. Vurdum birini. Diğeri de sağda galiba. Oğlum oha çok iyi vurdu lan.
Hayır.
Baksana abi arkanda supportum var ya.
Laser ve support no be.
Tamam vurdum bunda kuzucuk. Diğeri nerede? Arkada galiba.
Watch out.
Bir şurada.
Marked a location. The red team doesn't have a lot of time left.
Tamam öyle biri. Arkaya kaçtı. İkisi de pikliyor ya. Biri sağda, diğeri de arkasında solda. Helal.
Aa, canı bir ya.
Watch out.
Yani sen öldün mü? Ben de vurdum sandım. Tam ortadaki öldü. O da öldü.
Oha oha. Ne canı?
Tamam onu da vurdum kuzucuk. Son bir.
Çok iyisin, çok iyisin.
Face to face gireceğim.
Killing spree for the blue team!
Öldü.
Mükemmel.
Vallahi çok iyi. Bu arada çok iyi oynadılar kuzucuk. Ellerine sağlık onların da. 20-20 kill varmış bizde. Güzel. Alo.
Alo Sezer abi.
Vallahi elinize kolunuza sağlık beyler, çok güzel oynadınız.
Alo. Siz de abi.
Eyvallah. Kuzucuk bir şey diyeceğim sana.
Deniyorum.
Daha fazla zorlanmak istiyor musun?
Evet.
O zaman karşıya iki tane emülatör çekeyim mi?
Tek var.
Tamam, çekiyorum. Hemen çekiyorum abi. Arkadaşlar biraz zorlaştıralım, anladınız mı? Şimdi yere sohbetten attık. Kuzucuğun kuzenleriyle attık galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bir de bizim çocuklardan iki tane karşıya emülatör çekeceğim. Bakalım onlar bizi zorlayabilecek mi? Evet arkadaşlar, çektim bizimkileri. Beyler kendinize güveniyor musunuz?
Tabii ki de abi.
Tamam, güveniyorsunuz. O zaman sizin gözünüzden de izlemesin mi izleyiciler? İzlesin değil mi? Sizler de kayıt alın.
İzlesinler abi.
Rakip gözü falan da olabilir, haberiniz olsun. Başlattım. Let's go. Kuzucuk. Bak sağlamlar he. Ciddiye alalım, tamam mı? Dur ben
Ya gelsinler ya. Tamam ciddi oynayacağım. Hadi gel.
Tamam ciddi oyna he. Oy. <laughs> Oy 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 oy. Hadi bakalım. Biri sağda kuzucuk. Biri önümde. Canını bir. Vurdum bunu.
The blue team has scored for the first time!
Tamam, bu da öldü. Canım az, biraz geriye çıktım.
Çok iyi.
Tamam, öldü sağdaki. Oğlum ne yapıyoruz kuzucuk biz? Gel gel gel. Yakınlaş. Al sağ tarafı, sol tarafta bende hadi.
Killing spree for the blue team!
Tamam, öldü bu da. Vur onu kuzucuk. Helal be sana. Helal be. Bir canı var. Aa, ikisi beraber. Biri yukarıda. Diğerinin canı az ya kuzucuk. Enti enti enti. Sıkıntı yok. Tam biri öldü, diğeri sağ tarafta. Şuradaydı galiba.
Marked a location.
Bana sıkıyor oradan. Ortaya oynadım. Oy, güzel vurdu Emir. Güzel güzel. Oha lan, yediğim hasara bak. Biri sağda oynayabilir. Tam vurdum onu. Hayır, tamam. DS'si var, atladım. Öldü. Of. Vur onu kuzucuk. Süpersin. Oğlum Emir'e ne yapıyorum, sürekli 2 S yiyor. İkisi de sol tarafta galiba, yanlış görmediysem. Efendim kuzucuk?
Oha çok sağlam oynuyorlar.
Evet, sağlamlar. Tamam, Allah'tan birini vurdum, sıkıntı yok.
Güzel vurdu ya. Yapacak bir şey yok. Biri ortada, diğeri de sol tarafta yanlış bilmiyorsam. Helal kuzucuk, süpersin. Nice.
Nice ama 3 yaşım var. Ben şu an oynayamadım. Ses değiştirdim ya.
Evet, set değiştirdin diye vuramıyorsun bence şu an. Helal. Aa başladın kuzucuk. Allah vuramadım. Tamam. Oo. Tamam, sıkıntı yok kuzucuk ya. Öndeyiz. Aramızda kalsın, kazanıyoruz. Aa bug'a girdi. Vurursun onun, canı yok. Kuzucuk bunlar biraz sırada bağlamaya başladı. Biraz da başlıyorum ben ya. Böyle olmaz yoksa. Canaz.
The blue team is in the lead.
Helal, süpersin. Biri yukarıda, diğeri de önümde. Tamam vurdum birini. Oğlum duvar arkasına geçmedim mi ya? İkisi de orada, ikisi de orada.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Tamam biri öldü. Önümde kuzucuk. Helal. Geri oynadı. Hayır, hayır. Canı yok kuzucuk, canı yok. <laughs> Helal. Kuzucuk bana yetişti ne? Kuzucuk var ya şu an öyle bir ciddi oynuyor ki mikrofonu bile açmıyor.
Killing spree for the blue team!
Hayır ya, çok yakına gelmiş. HS'si vardı birinin. Tamam öldü biri. Tam böyle arkadaki support bana sıkıyor. Tamam ölmedim. Çok ananı satayım. Ölecektim az kalsın. Öldüm. İkisi de ortada, arkandan geliyor biri. HS'si var. İkinci HS. Tık. Hadi one tap. Ona satış. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Yukarıya çıktı yanlışlıkla. Diğeri sağda pusuyor. Ha sağa mı gelmiş o? Tamam beni bilmiyor, bilmiyor. Pusu attım. Aa biliyor lan. Biliyor beni kuzucuk. İkisi de önümde. Anasını satayım.
Vur onu da.
Killing spree for the red team!
Enti enti enti. Solda oynadım. Arkadaki support'un canı bire. Oynadım direkt. Ya arkadaki geldi. Bitiriyorum o zaman kuzucuk. Hazır mısın? Tamam öldü bu. Aa vuramadım. Arkadaşlar bitirelim o zaman ya, bitirelim. Bu kadar yeter değil mi kuzucuk? Bit. Onu satayım, arkadaki support'u geldi. Tamam bitti. İyiydi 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 iyi iyi iyi. Beyler elinize kolunuza sağlık ya.
Eyvallah abi, sen de eline sağlık abi.
<laughs> Eyvallah.
Seninle daha doğrusu. Ah.
Kuzucuk.
Ben de
Eline koluna sağlık. Vallahi ben çok zevk aldım.
onların da senin de çok güzel geldi video.
Değil mi? Bence de. Öpüyorum o zaman seni kuzucuk. Teşekkürler tekrardan.
Tamam. Bu arada like atıp abone olmayı bizden değildir. Bu videoya 6000 like bekliyorum.
<laughs> Görüşürüz. Bay. <laughs> Arkadaşlar kuzucuğu duydunuz. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Aranızda abone olmayan varsa abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviyorsunuz. Bay bay. Bay.